Sevgili seyirciler, bugünkü konumuz iman etmek, güvenmek ne demek? Kur'an'da ey iman edenler, iman ediniz diye bir ayet var. Nisa suresi yüz otuz altıncı ayet. Acaba bununla ne denmek isteniyor? Perşembe geceleri kimi camilerde yapıldığı gibi tecdidi imana veya tecdidi nikaha mı çağrılıyoruz? Aşk ile bir daha deyip, kelime-i şehadet virdine şevk ile bir daha deyip, tevbe-i nasuha mı çağrılıyoruz? Bizden kelime-i tevhidi tekraren dil ile ikrar edip durmamız mı isteniyor? Bunu anlamak için ey iman edenler, iman ediniz ayetinin geçtiği yerden beş ayet öncesine bakmak yeterli. Bakın neymiş iman edenlere iman edin çağrısı yapmak, onu birlikte görelim. Bırakın Kur'an her şeyi açıklasın. İlk ayet. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. İyi dinleyin. Önceki çağlarda kitap verilenlere de size de Allah'ın öfkesini çekmekten sakının diye tavsiye etmişizdir. Buna rağmen inkar ederseniz biliniz ki göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir ve ölmeye layık olan O'dur. Evet, göklerde ve yerdeki her şey Allah'ındır. Güvenip dayanmak için de Allah yeter. İsterse sizleri bitirir de ey insanoğlu yerinize başkalarını getirir. Allah'ın buna da gücü yeter. Kim dünya sevabı isterse bilsin ki hem dünya sevabı hem de Allah'ın hem dünya sevabı hem ahiret Allah'ın katındadır. Allah her şeyi işitiyor, her şeyi görüyor. Ey iman edenler! Bizzat kendiniz, anne babanız veya akrabalarınızın zülfü yarine dokunsa da adalet ve eşitlikten şaşmayın.
Zengin fakir ayrımı yapmayın. Hepsinden de öncelikli olan Allah'tır. Adaletten uzaklaşıp da nefsinize uymayın. Eğer eğilir, bükülür veya savsaklarsanız Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Nisa suresi yüz otuz bir ve yüz otuz beşinci ayetler. Görüldüğü gibi ey iman edenler iman edin demeden önceki bu beş ayet iman etmenin aslında güvenmek demek olduğunu tefsir ediyor. Allah'a inanır fakat güvenmez tiplere sesleniyor. Şöyle ki sırayla gidelim. Önce esas mesele hem de üç kez tekrar üstüne tekrarla vurgulanıyor. Ne deniyordu? Az önce dinlediniz. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Üç kez. Bu aynı zamanda kelime-i şehadetin ilk cümlesi. Araf yüz elli sekize göre e, kelime-i şehadetin ilk cümlesi olan lehül mülk, gökte ve yerde mülk Allah'ındır ifadesinin bir diğer söylenişidir. Lehül mülk Kur'an'da birkaç şekilde geçer. Bir, lehül mülk, mülk onundur denilir. İki, onundur, lehu denilir. Üç, Allah'ındır, lillahi denilir. Buradaki li, le harfi cer, i sahiplik ifade eder ve bir şeyin sahibinin yani mülkiyetinin kime ait olduğunu gösterir. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Lillahi ifadesi gökyüzünde ve yeryüzünde ve bu ikisi arasında ne varsa yağmur, su, ateş, toprak, hayvanlar, kuşlar, maden ocaklar, bitkiler, ekinler, denizler, ırmaklar, ormanlar vesaire, yani insanlar için değer ifade eden tüm üretim araçları, rızık ve rızık kaynakları O'nundur. Ona aittir, O'nun mülkiyetindedir demektir. İkinci olarak sonra bu vurgu yapıldıktan sonra yapılması istenene geçiliyor. Güvenip dayanmak için Allah yeter. Kefa billahi vekila.
Vekil tevekkül kökünden gelir. Bir şeyi vekil tutmak, ona güvenmek, dayanmak demektir. Bu durumda tevekkül Kur'an'da güven ilkesidir. Yani Allah'a güvenin. Yağmurun yağacağına, nebatın biteceğine, güneşin doğacağına, gece ve gündüzün birbiri ardına geleceğine, kışın biteceğine, yazın geleceğine, canlıların üreyeceğine, ekinlerin yeşereceğine, pınarların kurumayacağına, tüm rızık ve rızık kaynaklarının tükenmeyeceğine güvenin. Doğanın üreteceğine güvenin. Hem de sizden daha fazla üreteceğine güvenin. Kimse hiçbir şey yapmasa doğanın sizin için kişi başına sekiz yüz dolarlık değer ürettiğine, bunun hiç bitmeyeceğine, kefilinin Allah olduğuna güvenin. Güvensizlik yapıp da kendinize biriktirmeyin. Yarın ne olacağım diye endişelenmeyin kendiniz için. Bütün bunları kendiniz için yapın. Kendiniz için biriktirdiğiniz her şey başkasından çalıntı olup eşitliği bozmakta, dengesiz, dengesizliğe yol açmakta. Oysa Allah mülkünü nüfusa göre takdir ederek eşitçe paylaşmış, herkese kısmetini ayırarak nasibini ulaştıracak şekilde yaratmıştır. Üçüncü olarak sonra da uyarı geliyor. Kim dünya sevabı isterse bilsin ki hem dünya sevabı hem ahiret Allah'ın katındadır. Dünya sevabı Kur'an literatürü içinde dünya nimetini, malı, mülkü anlamında kullanılıyor. <coughs> Dünya hayatı tabiri de aynı şekilde. Kim dünya hayatını isterse veya kim dünya hayatına meylederse tabirleri dünya malı anlamındadır. Yoksa bir gezegen olarak dünya hayatı kastediliyor değildir. İslam kültüründe ehli dünya tabiri dünya adlı gezegende yaşayanlar demek değildir. Dünyanın içinde fakat <coughs> dünya malına meyledenler, onu güvence olarak gördükleri için boyuna mal toplayanlar, mülk yığanlar, para biriktirenler ve onunla şımaranlar, bunların sağladığı eğlence ve zevke kendini kaptıranlar demektir.
Mal kelimesi de Arapçada meyil kökünden gelir. Meyil edilen şey, gönlün kaydığı, peşine düştüğü şey demektir. Ki bundan dolayı mal denmiştir. Sonra öğütler geliyor. Kendinizin, anne babanızın veya akrabalarınızın zülfü yarine dokunsa da adalet ve eşitlikten şaşmayın. <coughs> Zengin fakir ayrımı yapmayın. Hepsinden öncelikli olan Allah'tır. Adaletten uzaklaşıp da nefsinize uymayın. Eğer eğilir, bükülür veya savsaklarsanız, bağlamından kopmadan yorumlarsak, yani Allah'a inandığını söyleyip de güvensizlik içinde olmayın. Yarın ne olacağım endişesi içinde kurulmuş, takdir edilmiş, kısmeti ve nasibi herkese ayrılmış adalet ve eşitlik, kıst dengesini bozmayın. Dünya sevabını yani malını güvence olarak görüp kendinizi ve çevrenizi güvence altına almak gerekçesiyle biriktirmeye ve yığmaya kalkmayın. Adaletten ve eşitlikten şaşmayın. Zengin fakir ayrımı yapmayın. Kendinizin, anne babanızın ve akrabalarınızın çıkarına uymasa da biriktirmeyin. İnsanların hakkını kendinize yontmayın. Bütün bunlar dendikten sonra sarsıcı uyarı geliyor. Ey iman edenler, iman edin. Yani ey iman edenler, güvenin. Yani Allah inanıp da güvenmeyenlerden, Allah'a inanıp da güvenmeyenlerden olmayın. Allah'a inanıp mamona, mala, mülke, servete, paraya güvenenlerden olmayın. İt var, kopuk var diyerek mal biriktireceğinize dost biriktirin. Üzerinde Allah'ın eli olan cemaate, kardeşliğe, arkadaşlığa, dostluğa güvenin. Allah'ın yarattığı doğaya, rızka, rızık kaynaklarına güvenin.
Allah'ın güçlerine, melaikeye güvenin. Onlar her iş için iner ve çıkarlar. Bir çocuk ana rahmine düştüğünde gökten bir damla yağmur fazla yağar. Yerden bir tutam ekin fazla biter. Allah'ın güçlerine, melaikeye güvenin. Allah'ın elçilerine ve onlar yoluyla gelen kitaplarına güvenin. Onlar size adaleti, doğruluğu, dürüstlüğü, kardeşliği, hakça paylaşımı, böylece Allah'a güvenmenin ne demek olduğunu öğretirler. Yaşarlar ve gösterirler. Elçilere, kitaplara güvenin. Geleceğe, yarınlara, yani ahirete güvenin. Hiçbirimiz terk edilmeyecek ve rızıksız bırakılmayacak. Gökten yağmur yağacak, yerden nebat bitecek, kış uzamayacak, güneş bir gün aynı yerden, her gün aynı yerden doğacak, canlılar üreyecek, dereler akacak, pınarlar fışkıracak. Güvenin. Mor dağlar yeşerecek, sütler kaymak tutacak. Güvenin. Gökte ve yerde olan her şey Allah'ındır. Güvenin. Rızıksız bırakılmayacaksınız. Vekil olarak Allah yeter. Güvenin. Güvenin de Allah'ın mülküne çit çevirerek, oraya buraya ihtirasla sahiplenerek adaletsizlik ve eşitsizlik yaratmayın. Güvenin. Doğaya, doğal olana dönün. Birbirinize yaptığınız gibi aç, çıplak, susuz bırakılmayacak, güneşin sıcağında yanmayacaksınız. Doğal olana güvenli olandır. Güvenin. Allah'a, güçlerine yani melaikeye, doğal olana, fıtrata çağıran Resul'e güven, tevekkül telkin eden bildirilerine yani kitaba, aydınlık yarınlara ve sonsuz geleceğe yani ahiret güvenmezseniz ne mi olur? Ey iman, ey inananlar, ey iman edenler, güvenin dendikten sonraki bölümde de onlar anlatılıyor. Nisa suresinin yüz otuz altıncı ayetinden sonra. Bakın ne deniyor.
İnanır fakat güvenmez bu tiplere Kur'an, münafıklar diyor. Öncesini ben anlattım, sonrasını da sizler okuyun. Nisa suresi yüz otuz altıncı ayet. Ey iman edenler, iman edin. Önce ayetin beş ayet öncesini okuyunuz. Niçin güveneceğiz? Güvenmemizin gerekçesi ne olacak? Onları anlatıyor. Nisa suresi yüz otuz altıncı ayetten sonraki bölümde de münafıklardan bahsediyor. Onların nasıl güvensizlik sergilediklerini, güvensiz insanların haleti ruhiyesinin ve psikolojisinin ne olduğunu anlatıyor. Dediğim gibi öncesini ben sizlere burada aktardım. Lütfen sonrasını da siz elinizde bulunan herhangi bir mealden Nisa suresi yüz otuz altı konumuz, öncesini aktardım. Sonrasını da sizler okumaya e, devam ediniz. Evet sevgili seyirciler, inanmak ve güvenmek ne demek? Nisa suresinin yüz otuz altı, yüz otuz altıncı ayetinde geçen ey iman edenler iman ediniz. Yani ey iman edenler güveniniz demekle ne denmek isteniyor? Onları sizlere aktarmaya çalıştım. Bir başka programda yaşayan Kur'an'ın ufuklarında dolanmaya devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.